Karakterimizi 1000 kupa yapamıyor.
1000 kupa yapamıyoruz.
Part 3. <laughs> Bu arada harbiden yapamıyoruz. Başlayalım.
İlk yüksek karakter sende değil.
Bu partta inşallah 300 kupa yapmaya çalışacağız.
Sen Mortis'le hiçbir şey yapamazsın nokta.
Her bölümde <laughs>
Öbür videoda vs atarız belki. Orta. <gasps> Yaşa orta. İki kişi var.
Şu anda burada şey yapıyorum.
Tak tak.
Öldüm ama. <laughs>
İki kişi kestim ben de.
Ben de iki kişiye daldım. İkisinin de canı yoktu. Bu arada Dog çok güçlü arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Tank gibi.
Kendini öldür ki ulti boşa gitmesin.
<laughs> Keşke gösterse ulti ne zaman gidecek diye.
Aferin de. İşte onu da bir zahmet kendin anla.
Kaç kaç. Kaç kaç dedim öldü.
Kaç kaç birinci olduk. Evet, artı 9'la başladık. Melek kutusu açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Alt. Onun ekranı farklı, benim ekran farklı ya. Direkt orta.
Ortada bir sürü kasa var. Gidip alman lazım.
Sen de geliyorsun.
Ben gelirsem sen ölürsen şey olur, anladın mı? Ben gideceğim, dışarıdakilerini kazanacağım.
Öleceğim. Heh!
Bak ben dedim.
Trunk. Trunk.
Trunk tank bir zahmet. En azından iki tane alabilmişsin.
Beni beklesene.
Bekleyeceğim. Şarjım çok az bu arada.
3 5
Al sen.
Dur. 12.
12.
Kolay gelsin. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi korkak olsun.
Sizden korkan sizin gibi korkak olsun. Bu arada
Ana bir ultiyle.
<laughs> bir ultiyle kesti.
Ama çok iyi.
Neyse, en azından artı 7 aldık. Benim şarjım çok az.
Şarjı tak. Lütfen.
Takmam lazım. Şarj deliğini bulamıyorum. Tamam.
Niye bantlı o kadar?
Bu şey burasında elektrik vardı, o yüzden.
Benim şarja tak kalın.
Yok, gerek yok. Seninki kısa.
Kısa mı? Bakmadın herhalde.
Bakmadım. <laughs> Ben kısa diye hatırlıyorum. Barley kolay da Bibi biraz zorlayabilir.
Bo giriyor. Ve Edgar by en çok.
Aa!
Abi dakika bir gol bir ya. Ben Edgar seçeceğim arkadaşlar.
<laughs> Ben Dog'la devam mı edeyim?
Yok. Sen de
<laughs> Leon ve Edgar seçersen <laughs> ne olur?
Leon'u seç. Dur. Leon'u seç. 1100 kupa yapmaya çalışalım.
Yo.
Düşmeyiz. Fark ettiysen Edgar orada çok avantajlıydı. İki kişiyi aynı anda kesti. Dogu bile kesti. Hadi. Leon.
Elim titriyor. Bu kostümle gireceğim.
Diğer kostüm bence aşırı iyi değil.
2 level olsa çok iyi.
İkinci level bende var galiba.
Zaten var.
<laughs> Ulan!
Yorgan.
Beni aşağı attı.
Yankı. Yankı alıyor.
Aa!
Ortaya gitmiyorum.
Gitmedi.
Şeli var çünkü. Abi.
Cordelius.
Abi. Abi. Şeli. Kaç.
Aa! Aa!
Ağdasan.
Aa!
<laughs>
Hayır! Kasıyor ya. Ya bu ne ya?
Ne fırlattı? Ne fırlattı?
<laughs> Şarj.
Ne?
Şarj. Hep senin suçun Bulut. Saklan sen saklan.
-9 diyoruz, seni buradan atmazsam benim adım Bulut değil.
<laughs> Ya saklansana sen ya.
Hayır. Benim de bir şeyim var. Ben de oynamak istiyorum.
Sen suikastçısın diye o kadar güçlü değilsin.
Suikastçı. Sen de suikastçı değil.
Ben suikastçıyım.
Hayır. Sen desteksin.
Hayır.
Artık Leonlar ay. Edgar'lar destekmiş.
Hayır.
Supercell dedi.
Ne alaka?
Evet. İyileştiriyor kendisini diye destek oldu.
Ben. Evet. Çok fazla hasar vuruyor. Bu sen misin?
Klonum.
Aa, klon niye kaçıyor acaba? Niye ateş ediyor?
Bu özel bir klon.
Tabii. <laughs> Bu arada Wasabi'de şey vardı ya. Onun klonu da şey yapabiliyordu.
Keseyim.
Kes. Helal.
9 yük olduk.
Bu arada kaybedince -9 diyoruz da kazanınca kaç artı alacağız?
Ne yapalım? Girdim. Ben de girdim.
Çık.
Çeli mi?
Kim doğdu?
Ben son ikiye kalmak için yaparım.
Yüküm yok.
Ulti basarım. Heh, geldi. Hiper de alacak. Bir vuruş. Abi. Abi. Abi şurada. Hiper. Hiper.
Geldi.
Kaç. Dok olacaktı. Şey. Ulti atarak keser. Zıpla. Kanguru.
Aha!
Bir saniye.
Kazanamazdık ki zaten.
Artı 7 mi?
Artı 7 bence ideal. Leon'unu 100 110 yapıyor.
Ya.
100 1100 yap.
Ya.
Aa! Yankıya.
Aa. Nokia'nı versene. Versene.
Düş.
Benim Nokia.
Aa!
Aa, maç başlıyor.
Edgar oyna.
No no no.
Geç.
Ne?
<laughs>
Oo, kilidi aç. Nokia kullanmayı öğrendin mi?
Evet. Okula telefon götüremiyoruz. O yüzden <laughs> benden Nokia. Ama minik Nokia.
Götürme izni var mı?
Var.
Ne güyü? Bizde akıllı saat bile yasak.
Ne? O ikisi takım.
Allah Allah. Hiç bilmiyorduk ya.
Belki görmemişsindir diye söyledim Bulut. Abartma. Şunu ver şarj takam.
Onun.
Takamadım.
Abi geliyorlar abi. Dur.
Aa!
Çarak mı?
Kimi?
Süper üçlüyü alıştırak. He?
<clears throat> Gerek yok. Hayır.
Çok iyi değil miydi? Sen Şeli'ydin.
Abi gelme abi. Abi abi.
Ben Leon'dum. Onur Şel...
Edgar'dı.
Hayır.
Neydi?
Emz'di. Çok
Çağırayım mı?
çağırsana.
Çağırıyorum.
Kaydımız 3 kişi beraber çekiyoruz. Hadi görüşürüz.